Suriye rejiminden yapılan ve tepki çeken Hatay'a ilişkin skandal açıklamanın ardından Bakan Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi bölgeye gitti. Akar, Hatay'la alakalı pervasız açıklamalar duyuyoruz dedi. Esad rejimi kontrolündeki Suriye Halk Meclisi, Hatay'ın Suriye toprağı olduğunu öne sürerek Türkiye'yi tehdit etmeye çalıştı. Açıklamada Hatay'ın Türkiye'nin elinde kalmaması ve geri alınması için mümkün olan her şeyin yapılacağı şeklinde bir ifadeye imza atıldı.
Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi Sektör Komutanlığı görüş emirlerinize hazırdır komutanım. Sağ ol.
Rejimin Hatay'ı ve Türkiye'nin bütünlüğünü hedef alan açıklamalarının ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türkiye sınır hattındaki birliklerde incelemelerde bulundu.
Sağ ol.
Bakan Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ile Hatay'a gitti.
Sektör Komutanlığı Vardiya Amirliği personeli görüş ve emirlerinize hazır komutanım.
Akar burada yaptığı açıklamada, Hatay ilimizle alakalı pervasız, anlamsız bir takım açıklamalar duyuyoruz.
Sol! Sol!
Kendini bilmezlerin yaptığı bir takım açıklamalar var. Bu tür açıklamaların sarhoş narası, koma halindeki birinin sayıklamasından farkı yok. Bunun hiçbir değeri yok, kıymeti harbiyesi yok. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok ancak bizim toprağımızda gözü olanların da gözlerinin ne hale geldiğini tarihi okuyanlar görür dedi. Hatay Havalimanı'nda Vali Rahmi Doğan ve diğer yetkililer tarafından karşılanan Akar, altıncı Kolordu Komutanlığı Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi Sektör Komutanlığı'na geçti. Daha sonra harekat merkezine geçen Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi faaliyetlere ve sahadaki son duruma ilişkin bilgi aldı, talimatlar verdi.
Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi Sektör Komutanlığı görüş emirlerinize hazırdır komutanım.
Bakan Akar ve komutanlar ardından sınır hattı ve sınır ötesinde görevli birliklerin komutanları ile video konferans yöntemiyle toplantı yaptı.
Sağ ol. Sağ ol.
Toplantıda sahadaki son duruma ilişkin bilgi alan Bakan Akar'a birlik komutanları, komandolarımızın moral ve motivasyonu en yüksek düzeydedir. Verilecek her türlü göreve hazırız dedi. Çeşitli talimatlar veren Bakan Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhuriyet tarihinin en yoğun dönemini yaşadığını belirtti.
Sektör Komutanlığı Vardiya Amirliği personeli görüş ve emirlerinize hazır komutanım.
Teşekkür ediyorum.
Sol!
Merhaba.
Sol!
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Irak'ın kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyinde terörle mücadelenin artan bir şiddet ve tempoda taarruzi bir anlayışla devam ettiğini vurgulayan Akar, yeni terörle mücadele konsepti kapsamında terörist neredeyse hedefimiz orası. En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar faaliyetlerimiz devam edecek. Biz bütün komşularımızın hudutlarına saygılıyız. Bizim yaptığımız şey hudutlarımızın ve halkımızın güvenliğidir diye konuştu.